İş hayatında bu konuma gelmemin nedeni çıraklığını yapamadığınız işin ustası olamazsınız. Rahmetli Özal'ın ihracat kapılarını açması, iş dünyasının ihracatla tanışma dönemleriydi. Biz dedik ki kendi koleksiyonumuzu yapacağız ve kendi markalarımızla tüm dünyaya satacağız. Çok dayak yedik ama bunlardan en önemlisi Köln'de uluslararası bir fuardayız. Çok önemli bir fuar. Aynı anda 4-5 farklı ülkeden siparişler yazılıyor. Arkadaşlarımız çok yüklü bir sipariş alıyorlar. Daha sonra iş adresleşmeye gelince İstanbul, Türkiye, bir anda baktık ortada bir gerginlik oldu. Bu söylediğim benim 97-98 gibi o dönemlerde. Tabii o gerginlikten sonra hiçbir neden olmadan sipariş iptal ettiler. Sonra öğrendik ki Türkiye ve İstanbul şeyini görünce iptal ediyorlar. O bende inanılmaz derecede bir travma yarattı. Kendi çabalarımızla bir marka oluşturarak dünyada başarılı olmak mümkün değil. O zaman ülke imajı, sektör imajı, bunlarla ilgili de bir şeyler yapmamız lazım. Bireysel başarı bir yere kadar. Bulunduğunuz sektörün algısı ve başarısı için de yıllarca çok önemli fedakarlıklar ve çalışmalar yaptım. Ben Elazığ'da doğdum. Erzurum Atatürk Üniversitesi'nde okudum. Daha sonra master konusunda İstanbul'a geldim. O dönemde hiçbir zaman için eğitim hayatı devam ederken iş hayatının dışında olmadım. Yeri geldiği zaman işte ürün düzenlemesi, yeri geldiği zaman içeride toz almak. Ben İstanbul'a 80'li yılların ikinci yarısı. O dönem İstanbul'da işte iş hayatı, fırsatlar, kendimizde de bir girişimcilik ruhu var, altyapı ve iş hayatına atılmaya karar verdim. Tabii iş hayatında ben şuna inanıyorum. Önce insanın iyi bir gözlemci olması lazım, iyi bir oyuncu olabilmesi için. O dönem belli arkadaşlarımız vardı. Onların yanında üretimin içinde nasıl olunur, kumaş nereden alınıyor, üretim nasıl yapılır, malzeme nasıl yapılır falan. Sahaya antrenman yapmadan çıkmak mümkün değil. İstiklal Caddesi'nde ikinci Yoncan. İş yapmaya karar verdin ama senden daha güçlü firmalar var. Sen gittiğin zaman, yani bir ürün almak istediğin zaman yani bununla ilgili bir kredibiliten olması lazım. Ama bunların hepsini belli bir sürede aştık. Ondan sonra tek şey şu. Sıradan ürün yapmamak, farklılaşmak. Yeri geldi o ürünleri farklılaştırma konusunda çok enteresan şeyler yaptım. Mesela pantolonda ilk deriyi kullanan benim. Hazır ürünlere müşteri ilgi göstermiyor ama o ürünler numune halinde düşünün. Bir anda müşteri geldiği zaman yok mu bunlardan falan şeklinde soruyor. Diyorum ki çok satıyor. Müşteri bir anda şaşırıyor.
Üretilmemiş ürünler için sadece model olarak göstererek 10-15 bin tane sipariş aldığımı bilirim. 93'te Akmerkez mağazası ama ondan önce de bir bayiliğimiz var. Galeria'da 92. İlk mağazanın da şöyle bir hikayesi var. O zaman dünyanın her yerine ürün satıyoruz, yok satıyoruz. Mağazayı açtık. İlk 3 gün mağazada iş yok. Bir ay sonra biz dedik ki bu mağazayı ne yapacağız, kapatalım falan gibi. Çünkü o alıştığınız bir moddan başka bir alana geçiyorsunuz. İşin parakende boyutu da bambaşka bir boyut. Deneyim kazanmak, o boyutta başarılı olmak için çok fedakarlıklar yaptık. Her şeyden önce bu iş bir mühendislik parakende. İş hayatında başlangıçta kendi finansmanını kendin yaratıyorsun ama girişimciliğin içinde de farklılığı ortaya koymak. Kurumsallaşmaya ben çok inanıyorum. Bir hayal kuruyorsun ama o hayali planlamak, proje haline getirmek, uygulamada başarılı olmasını sağlamak, bunlar hepsi birbiriyle bir bütün diye düşünüyorum. Ama daha sonra da iş hayatında ben şunu gözlemledim. Biz kadın markalarının çok güçlü olduğu bir dönemde işe başladık. Erkekte herkes ne yapıyor? Lacivert ceket giyecek, beyaz gömlek giyecek. Başka bir şey yok erkeğin. Onun dışında erkek herhangi bir şey giydiği zaman farklı gözle bakılıyordu. Biz erkeğin dünyasına renk getirdik ve çok eleştirildik. Blazer ceketlerde turuncu renk, sarı renk, saks mavisi. Bunları yaptığımız zaman ya bunu kimler giyer? Bizim toplumda bir de hani dalga geçme şeyi vardır ya. Giyen insanların cesaretiyle bizim cesaretimiz birleşti aslında. İlk ihracat deneyimimiz şöyle, 25 yıl önce yapılan bir girişim, 96 yılı falandı. Hatırladığım zaman duygulanırım. Bizim o dönem Güney Afrika'da bir mağazamız açıldı. Şimdi bugün 10 saatte, 11 saatte uçabiliyorsunuz ama o dönem direkt uçuş yok. Yaklaşık olarak en az 25-26 saat sürüyor. Hiç unutmuyorum, Büyükelçimiz Kutlu Bey mağazanın işte kurdelesini kesiyor ve o ülkenin sanatçıları, çok güzel bir açılış oldu. İnanılmaz bir ilgi vardı. Kutlu Bey kırmızı kurdeleyi keserken gözünden iki damla yaş geldi. Bir Türk markası olarak dedi, bana bu duyguyu kendi dönemimde yaşattığınız için size çok teşekkür ederim dedi.
Dünyanın en ünlü tasarımcılarıyla çalışmak. Onlarla ilk karşılaştığımız zaman onların bana tavrı, hareketleri, mesela Londra'nın en ünlü otellerinin birinde aynen bana John Kennedy'nin söylediği şey şuydu, ukala bir şekilde. Mr. Süleyman, bir İngiliz, bir Fransız, bir İtalyan, bir Türk markasından niye ürün alsın ki? Kendi ülkende de diyor ki sen para da kazanıyorsun, ne ihtiyacın var? Neden yapıyorsun, neden yapmak istiyorsun? Ben onları ikna ettim ve Türkiye'ye getirdim. Ve şu anda bizim erkekte tasarımcı olarak çalışan birçok arkadaşımızın aslında eğitimi de bu ünlü ülkemize getirdiğimiz tasarımcılarımız sayesinde oldu. Bunların içinde işte İTKİB Başkanlığı var. Dünyaca ünlü tasarımcılarımızın yurt dışına götürülmesi, fuarlarda ve diğer moda günlerinde onlarla ilgili aktiviteler, algının belli bir farklı yöne taşınması için yapılan projeler, çalışmalar. Mesela Hüseyin Çağlayan'ı Tokyo'ya götürmüştük. Tokyo'da bir defile yaptı. İnanılmaz bir defile. Hüseyin Çağlayan'ın Hollywood selebritisinden 100 kat daha fazla ilgi gördüğünü orada kendi gözümle gördüm. Bence sektöre yaptığımız en büyük katkıdır İstanbul Moda Akademisi. Biz kendi gençlerimizin ayağına eğitimi getirdik. Çünkü birçoğunun imkanı yok yurt dışına gitmesi. Geçtiğimiz o dönemlerde baktığımız zaman tasarımcı sayımız belki bir elin parmakları kadardı. Ama şu anda Moda Tasarımcıları Derneği'ne de üye herhalde 400'e yakın tasarımcımız var. Bunlar aslında bir iklim ve atmosfer oluşturmak. Sadece bireysel olarak bizim markalarımızın başarısı değil. Her şeyden önce bütüne katkıda bulunup o bütündeki başarıyı bir şekilde her yere hissettirebilmek. Bunlar çok önemliydi. Dünyada şöyle bir araştırma yaptık biz. Tüketici alışkanlıklarında inanılmaz bir değişim var. Yani ben bunu bir mesaj olarak vermek istiyorum. İnsanlar ne istiyor? 1. Kalite istiyor. 2. Tasarım istiyor. 3. Farklılık istiyor. İnovatif ürün istiyor. Son, çevreye ve doğaya saygılı bir üretim istiyor. Peki bunların hepsini yaptınız. Bunlar olmazsa olmazlar. Ne istiyor ondan sonra? Çok para ödemek istemiyor. Ulaşılabilir lüks. Biz lüksün tanımını yeniden yaptık. İtalya'da başarılı olmamızın nedeni o. Tabii ki kırılma anları var. 2001 krizinde biz Las Vegas'ta fuara gittik. Hızımız inanılmaz, tempomuz inanılmaz. Çok iyi bir siparişle döndük. 16 Şubat falandı herhalde. Türkiye'ye geldik, bambaşka bir gündem. İnsanlar bankalardan parasını çekemiyor. Şunu düşünüyorsunuz, doğru işi yanlış yerde mi yapıyorum?
Kendi iradeniz dışında gelişen olaylar nedeniyle inanılmaz derecede bir sorun yaşıyorsunuz. Tabii bunlar bizim için o dönemde kolay olmayan şeyler. 2001 yılının benim için şöyle bir farklılığı var. Kurucu başkanlığını yaptığım Birleşmiş Markalar Derneği'nin kurulması. Bir sivil toplum örgütü nasıl bir güç haline gelir? Biz bunun temel yapılarını o zaman rahmetli Hüseyin abiyle birlikte yaptık. Hüseyin Kurtuluş'la birlikte. Bunlar kolay şeyler değil. Ve bunları yaparken de birbirine selam vermeyen, rakip gibi gören markaları bir araya getirdik ve bir dayanışma içinde bir güç gösterisi ortaya koyduk ve bu sorunları bu şekilde aştık. Yeni normalde her şey farklılaştı. Kendimizi geliştirmek zorundayız. Yaşımız kaç olursa olsun. Şu dijital devrimin biz neresinde olmamız gerekiyor kişisel olarak ve aynı zamanda firma olarak neresinde olmamız gerekiyor? Bunlara da bir şekilde kayıtsız kalmamak gerekiyor. Başarı her şeyden önce bir deneyim, tecrübe, birikim. Kendiniz kullandığınız zaman başarılı olursunuz ama paylaştığınız zaman efsane olursunuz. Her şeyden önce bizim kendi adımıza gençlere vereceğimiz şeyde de empati yapmamız lazım. Biz gençlerin bizim gibi olmasını istiyoruz ama onlar ne yaşıyor onu bilmiyoruz. O yüzden de yani bu iş her şeyden önce sihirli sözcük empati diyorum.